Merhabalar hepinize, kanalıma hoş geldiniz. Evet, iki bin yirmi dört yılının ilk üç ayını tamamlamak üzereyiz. Mart ayının da sonuna geldik. yirmi beş Mart'ta beş derece terazide gerçekleşecek ay tutulmasıyla devam ediyoruz. Dolunay, terazi dolunayı ama aynı zamanda ay tutulacağı için bu dolunayın etkileri, yani tutulmanın etkileri yaz sonuna kadar tetiklenmeleriyle devam edecek. Ne yapacak? Hızlı bir şekilde hiç beklemediğimiz zamanlarda ya da beklediğimiz ama cesaret edemediğimiz konularda ani hızlı değişiklikler getirecek. Bu tutulmada söyleyebileceğim aslında en önemli şey değişim, değişim, değişim ve denge. Ve bu nasıl olacak? Dolup dolup taştıklarımızla dengemizi bozan durumlar olacak. Özellikle de yirmi Nisan ve sonrasında Mayıs ayında ve Haziran ayındaki tetiklemeleriyle birlikte olaylar hız kazanacak. Elektrikli şok edici, dengeyi bozan, bildiklerimizi yerle bir eden, bilmediklerimizi gözümüzün önüne seren ama hepsinin arka planında fırsatlar veren etkilerle ilerleyeceğiz. Yerimizde duramayacağız. Hatta şöyle ki yerimizden kıpırdayamadığımız yerlerde bizi olduğumuz yerden kaldırıp farklı bir tarafa doğru sürükleyecek. Bunun işaretleri gelmeye başladı ve aslında şöyle düşünebilirsiniz. iki bin yirmi üç yılının Aralık ayından itibaren hangi konular ya da kimler sınırlarımızı zorluyorsa, nerelerde dayanamaz duruma geldiğimiz ama dayan dayan diye kendimizi zorladığımız yerler varsa işte oralarda ipler kopacak, denge şaşacak, değişim kaçınılmaz olacak. Böyle düşünebilirsiniz bu tutulmayla ilgili olan konuları. Bir dolu potansiyeli var aslında. Bu potansiyeller içerisinde çatışma var, savaş var, meydan okuma var, itirazlar var, isyanlar var, skandallar var, haksızlıklar, arkadan çevrilen işler. Ama bunların her biri değişim için gelecek. Aniden verilecek kararlarla belki kendi elimizle, belki mecbur kalarak değişime zorlanacağız. Ki bunlar olması gerektiği gibi olacak. Ve ben de mümkün olduğunca bu tutulmanın size gerçekte neler vaat ettiğini, yaşadıklarınıza nasıl bakmanız gerektiğini ve bu bakışla hayatınızı nasıl düzenlemeniz gerektiğini anlatmaya çalışacağım. Malum dolunay karşıtlıklar enerjisi hakim olacak ve terazi burcunda gerçekleşecek olan tutulma karşısındaki koç enerjisinin girişken, saldırgan, cesaret gerektiren durumlarıyla bizi tetikleyecek ve biz ikilemde kalacağız. Buna dualite diyebiliriz, ikilemler diyebiliriz, kararsızlık içinde kalmak diyebiliriz. Her neyse bir şekilde tetikleneceğiz.
E, bu ikilemlerin sebebi de aslında doğru zannettiğimiz, doğru bildiğimiz ya da doğru kabul ederek devam ettiğimiz yanlışları görmek olacak. Bildiğimizi düşündüklerimizle yaşadığımız gerçekler arasındaki tutarsızlıkları fark edeceğiz, anlayacağız, göreceğiz, gözümüze sokulacak. Beklenmedik bir anda gelişen etkilerle ki bu yirmi Nisan ve sonrasındaki Jüpiter-Uranüs kavuşumuyla bağlantılı olacaktır. Biraz kafamız karışacak, dengemiz bozulacak. Acaba diyeceğiz, kararlarımızı tekrar gözden geçirmemiz gerekecek. Bugüne kadar aklımızın ucundan geçip de cesaret edemediğimiz konularla ilgili yeni kararlar verip adımlar atacağız. Ve hemen ardından sekiz Nisan'da gerçekleşecek olan güneş tutulmasıyla da hayat bir anda hız kazanmaya başlayacak. Tutulma terazi burcunda olunca koç enerjisine, yani o karşıtlıktaki terazinin karşısındaki koç enerjisine değmeden, harekete geçmeden ilerleyemeyeceğiz. Bu da dengeye pek de kolay gelemeyeceğimizi, dengeye gelebilmek için o terazinin uzlaşmacı, barışçıl, o adil tarafının sınanacağını, o büyük zerafetinin yara alacağını gösteriyor bize. Kurban olmakla kendini var etmek, kendini ortaya koymak arasındaki dengeyi bulmak zorundayız. Çünkü öyle bir sınırdayız ki adaletsizlikten geçeceğiz. Uzlaşabilmek için çatışmak zorunda kalacağız. Kendimizi var edebilmek için, ayakta kalabilmek için kurban olmak ya da yok olmakla sınanacağız. Yani çarpışacağız ve mücadele edeceğiz. Aslına bakarsanız çok uzun zamandır yazılarımda da ifade ettiğim gibi itirazı koymak, yaşama yeni kabullerimizi bildirmek zorunda olduğumuz bir etki altında olacağız. Ne istediğine karar ver, tutarlı ol ve gereğini yap, sorumluluğunu al. Anlayacağınız her şey güzel olsun isterken çatışmaya girmek durumunda kalacağız. Bu da uzun zamandır işin içerisinden çıkamadığımız, bizi zor durumda bırakan, içsel olarak çok zorlayan konuların kendiliğinden düzelmeyeceği anlamına gelir. Hayatın bizden yapmamızı bekledikleri var ve ki zaten Kuzey Ay düğümü Koç burcunda, onun da istediği gibi elimizi taşın altına koymak durumunda kalacağız. Gerçi gereken cesareti Balık burcundaki Mars'tan almamız çok kolay olmayacaktır. Cesur olamasak da bir takım kadersel etkilere açık olacağız. Sezgilerimizle bağlantımız çok güçlü olacak. İdeallerimizi fark etmek için bir fırsat verecek bize. İhtiyacımız olan yerde olmak, da doğru zamanda doğru yerde olmak, küçük küçük adımlar atmak, içsel ve sezgisel bir takım girişimlerde bulunmak için destek verecek bir Mars var. Onun için hiç durmayalım. Özellikle Nisan ayı boyunca Mars'ın Balık burcunda olduğu süreç boyunca. Çünkü Nisan ayı hem Merkür Retrosu'yla hem de bu Balık Mars'ıyla birlikte ne istediğimizi ya da neyi istemediğimizi, neyin yanlış olduğunu göstermeye çalışacak. Mayıs'ta Mars Koç burcuna girdiğinde çok daha cesaretli olacağız ki zaten işler hızla ilerlemeye başlayacak. Asıl değişim Mayıs ayından itibaren gerçekleşecek. Dolayısıyla da Nisan ayını iyi değerlendirmek, doğru anlamak gerekiyor. Çok böyle istediğimiz şeylerin hemen anında olacağı bir süreç değil. Sadece olayların ne olduğunu ya da nereye gideceğini bize anlatacak olan uyarılarda bulunacak bir süreç olacak. Küçük küçük alıştırmalar yapmak, istediklerimiz için adımlar atmak, deneme yanılmalar içerisinde olmak ve fazla risk almamak Nisan için önemli ve Nisan sonu da zaten sürprizleriyle gelecek. Yani biz burada beklenmedik değişimler ya da sürprizli durumlar derken lütfen aklınıza hemen kötü olasılıkları getirmeyin. Mutlaka siz de kendinizi değiştirmek için bir şeyler yapıyorsunuz, adımlar atıyorsunuz. Bu adımların karşılığını alacağınızı düşünebilirsiniz ya da bu adımlar için size gökyüzünden destekler gelebileceğini düşünebilirsiniz. Çünkü her ne oluyorsa, canımızı sıksa bile buradaki gök, gökyüzünün göstergeleri her şekilde sorumluluk aldığında, adımları attığında fırsatlar veren etkiler olarak gelecektir. Bunu da aklınızın bir köşesinde bulundurun. Şunu da ekleyeyim ki yılın başından beri ki hatta iki bin yirmi üç Aralık'tan beri bir türlü olduramadığınız ya da canınızı sıkan, içinize sinmeyen, emin olamadığınız, endişelendiğiniz konular varsa bunlar için hemen hüküm vermeyin, vazgeçmeyin. Ee, özellikle bu Mars'ın balıkta oluşundan bahsediyorum. Kendinizi kötü hissetmeyin. Hala hareket edeceğiniz ya da adım atacağınız, ilerleyeceğiniz bir dönemin geleceğini bilmelisiniz. Olaylar belki de çok görünmeden ya da siz fark etmeseniz de olmaya devam edecek ve asıl büyük gürültülü ses Mayıs ayında gelecek. Mayıs'ı bekleyin. Hedeflerinizden şaşmayın. Devam edin, yürümeye devam edin. Çok hızlı olamayabiliriz Nisan ayında. Her ne kadar bu tutulma bize hız vaat ediyor olsa bile Nisan ayında böyle ivmelenmeden önceki zaman gibi düşünebilirsiniz Nisan ayını. Mayıs'ta kesinlikle her şey çok daha farklı olmaya başlayacak. Bu kolektif için de böyle olacak. Dünya için de böyle olacak. Nisan sonuna kadar önce biraz durma, cesaretsizlik, ah vah ne oluyor olmadı mı diyeceğimiz bir dönem. Ama bilin ki o ahlar vahlar işi hadi şimdi başlıyorum diyeceğimiz bir Mayıs ayına taşıyacaktır. Dünya içinde bu böyle gerçekleşecek. Önce belirsiz, sisli, endişeli, üstü örtülmüş bir şekilde gelişecek durumlar. Sonrasında büyük bir gürültüyle değişmeye başlayacak bir süreç var önümüzde. Tutulma yöneticisi Venüs Balık burcunda. Böyle hani Koç terazi aksında oluyor ama hikaye birazcık balık enerjisine, yani o Satürn'ün olduğu yere doğru taşınıyor. Venüs de Balık burcunda, Satürn'le kavuşum halinde. Bu da aslında ikili ilişkilerle ilgili konularda ya da ekonomiyle ilgili konularda iyicil olmaktan birazcık uzaklaşacağımız, biraz ders niteliğinde etkilerin geleceği ve sorumluluk almak zorunda kaldığımız durumlar ya da yeni yeni durumlar olabilir. Geçmişte sorumluluğunu almadığımız durumlarla yüzleşmek olabilir.
Birazcık işi ciddiye almak, hayatı ciddiye almakla ilgili etkiler gelecektir. Hala ikili ilişkilerde ya da hayatın sorumluluklarla ilgili olan alanında ve beklentilerimizle ilgili yapacaklarımız, öğreneceklerimiz var. Ekonomik olarak da kazançlarda ya da yatırımlarda bir müddet dikkatli olmak gerekiyor ama bu dikkatli olmak fırsatları kaçırmak anlamına gelmiyor. Çünkü ekonomi her ne kadar daralma içerisine girecek olsa da e, içinde bizim için değişimlerle birlikte eğer o değişimi gerçekleştirebilirsek fırsatlar da barındıracaktır. Sorumlulukların alınmadığı yerde, gerçeklerden uzaklaştığımız konularda, gözümüzün kör, kulağımızın sağır olduğu yerlerde biraz canımız yanacak. Bunu aklımızdan çıkarmayalım. Verilmesi gereken kararlar var. Söylenmesi gereken sözler var. Duyulması gereken şeyler var. Ne zaman susacağız, ne zaman konuşacağız? Bu denge için çok önemli. Çünkü diğer yandan anlamsız bir öfke, yanlış anlama etkileri hakim olacak. Dolayısıyla da bu denge konusu tekrar gündeme geliyor ki zaten hikaye terazi burcunda gerçekleşiyor. Ee, eğer dengede kalmazsak, beklenmedik sarsıcı konular, gemileri yakma eğilimleri içerisinde olabileceğiz ve dolayısıyla da sonlanmalar gelebilir. Ee, yani sonuçta öfkeyle adım atmayın, hakkınızın yenmesine de izin vermeyin, oralarda da sessiz kalmayın. Dedim ya, denge, denge, denge. Her ne kadar beklenmedik şekilde diye ifade ediyor olsak da ki bu Jüpiter-Uranüs etkisiyle birlikte bunlar hep aklımızın bir köşesinde olan, içimize sinmeyen, bizi rahatsız eden ve çözülmesi gerektiğini düşündüğümüz ama bir türlü cesaret edemediğimiz konular olacak. Durun ve düşünün. Ne için cesaret edemediniz ve bugünlerde ya da hayatta gelecek adına ne içinize sinmiyor, ne değişse daha iyi olur? Bunlara bir göz atın çünkü buralarda kurcalanacağız. Bunlar ikili ilişkiler olabilir, kariyeriniz olabilir, ailevi konular olabilir, kazançlarınızla ilgili olan durumlar olabilir, yeni girişimleriniz olabilir ve bitirmek durumunda hissettiğiniz, artık devam etmeyecek dediğiniz konular olabilir. Çok zorlamayın. Sadece Nisan ayında benim önerim gözlemlerinizi yapın. Zaten Mayıs ayından itibaren konular çok daha net ve açık olmaya başlayacak. Lütfen orada cesaretinizi toplayıp harekete geçin. Çünkü paranın göstergesi Venüs yanında Satürn'le birlikte durunca ekonomik konularla birlikte sağlıkla ilgili olan konuları da getirir. Bu birazcık hormonlarla ilgili ya da iskelet sistemiyle ilgili olan konularda da önümüzdeki yaz ayı da dahil biraz daha dikkatli olmanız gerektiği, sağlıkla ilgili şüphelerinizde hemen doktora danışmanız gerektiğini de hatırlatmak isterim.
Jüpiter ile Uranüs kavuşumunun büyük sürprizlerle dolu etkisi ülkemize göre çıkartılan haritada birazcık perde arkası konular, kapalı kapılar ardında gelişen durumlarla ilgili olacak. Burada da konuların birazcık skandallar eşliğinde gelişebileceğini söyleyebilirim. Olaylar biraz büyük büyük gelişecektir. Bunlar büyük kayıplar da olabilir, büyük kazançlar da olabilir. Kaçırılanlar, elimizden alınanlar olabilir. Yine çok çok dikkatli olmalıyız. Dedim ya, var olmak, dengede kalmak ve hakkını korumak durumunda olduğumuz etkiler var. Adaletsizlik çok önemli. O yüzden de aldatılmalara, kandırılmalara çok yatkın ya da açık olduğumuz günlerde olacağız. Tüm yaz ayları boyunca birdenbire gelişen konularda lütfen hemen hüküm vermeyin. Olan biteni çok iyi takip etmelisiniz, gözlemlemelisiniz. Bana ne dünya yansın demeyin, bana bir şey olmaz demeyin. Lütfen hayatınızın sorumluluğunu alın. Paranızın, kariyerinizin, ailevi konularınızın, ilişkilerinizin sorumluluğunu alın. E, bu bahsettiğimiz o darlık etkisi, yani Venüs'le Satürn'ün getireceği o daralma etkisi, bir takım daha önce sahip olduğumuz şeylere ulaşmakta zorlanmak. E, bu paranın olmayışıyla ilgili değil, ürünlerin olmayışıyla ilgili olacaktır. Bir miktar daha önce günlük hayatımızda kolaylıkla ulaşabildiğimiz şeylere artık o kadar kolay ulaşamayacağımız, oralarda da daralma olabileceğini gösteriyor ki özellikle Nisan sonunda ve Mayıs ayının başında böyle gürültüyle gelecek, ses getirecek kararlar ardından gelecek olan gürültülü itirazlar olacak bu tutulmanın etkileri altında. Tutulmadaki o savaş enerjisi, o agresif enerji uluslararası ilişkileri de birazcık gerginleştirecektir. İç hesaplaşmalar, ülkeler içi hesaplaşmalar da olacaktır. Ülkemiz açısından strateji geliştirmek durumunda olduğumuz bir süreç var. Askeri konular hareketlenecektir. E, bu iyi mi kötü mü olacak diye sorarsanız aslında şöyle söyleyebilirim. Kötü olan bir durumun yapılan yanlışlar ve skandallarla tam tersine dönmesi söz konusu olacaktır. Dolayısıyla da olan şeyler için hemen paniğe kapılmayın. Bir diğer konu anne çocuk ilişkileri olacak. Özellikle kız çocuklarıyla ilgili olan konular gündeme gelecektir. Bir şekilde toplumsal itirazları devreye sokacak sıkıntılı durumlar olabilir ki önemli olan bunların olması değil, bunlara karşı verdiğimiz tepki, bunları değiştirmek üzere atacağımız adımlar. Olması, ahlanmak, vahlanmak, tüh demek bir şey değiştirmiyor. Çünkü bugün bize dokunmadığını düşündüğümüz şeyler yarın gelip bizim bir şekilde canımızı yakacaktır. Özünde tutulma etkileri başta bize, kendimizden, ideallerimizden, erdemlerimizden ne kadar uzaklaştığımızı, uzaklaşmak zorunda kaldığımızı, nerelerde korkak davrandığımızı, bugüne kadar nerelerde yanılıp yanlışlar yaptığımızı, pişmanlıklarımızı, kurban olmuşluklarımızı hatırlatacak ki kendimize gelelim.
Sarsıldığımız her yerde almamız gereken bir ders olduğunu aklımızdan çıkarmayalım lütfen. Biz bu filmi gördük mü? Evet gördük. Bunun benzerlerini önceden yaşadık ama ne yaptık? Neleri eksik bıraktık? Nerelerde hareket ettik? Lütfen bunları gözden geçirin. Bu kolektif içinde yaşananlara bir göz atın isterim. Rehavette kaldığımız, kıpırdamadığımız, korkak davrandığımız her yerde konular tekrar edecek, tekrar edilmeye devam edecek. Önümüzdeki altı ay boyunca dengemizi bozacak, canımızı sıkacak durumların çoğu perde arkası konuların açığa çıkmasıyla gelişecek. Yani fark edişle, anlamayla belki de jeton düşmesi diyebilirim. E, kariyerde, e, iş ilişkilerinde, yöneticilerle ilgili olan konularda, aile içi konularda bir takım skandallar, haksızlıklar, daha önce fark etmediğimiz durumlar açığa çıkacaktır. Gerçeklerle yüzleşeceğiz. Dediğim gibi buralarda ne yapacağımız, nasıl harekete geçeceğimiz, nasıl değişim gerçekleştireceğimiz önemli. Bunun yanında kendimize itiraf edeceklerimiz de var ama şunu da söyleyebiliriz. Bu tutulma etkileriyle bu içimizde gizlediğimiz kahraman yavaş yavaş kendini göstermeye başlayacak, dışarıya çıkmaya çalışıyor. Bunu da unutmayın. Özetle Terazi burcundaki bu tutulma Koç etkisiyle birazcık hareketli hal alacak. Savaşçı, mücadeleci Koç yani Mars'la uzlaşmacı, denge arayan, adalet arayan, iyicil Venüs'ün çarpışması şeklinde gelişecek. Olanı bir kere doğru anlamamız gerekiyor. Her zaman bu böyleydi. Kendimizi çok iyi tanımış olmamız, hedeflerimizi oluşturmuş olmamız gerekiyor. Eğer bunları yapmadıysak buraya geleceğiz. Önce kendimizi tanıyacağız, etrafımızdaki durumu fark edeceğiz ve yeni hedefler belirleyeceğiz. İşin içerisinde kadersel etkiler ve karma girecek. Dolayısıyla da ağzımızdan çıkan sözler, attığımız her adımın, aldığımız her sorumluluğun, almadığımız her durumun bir bedeli olacak, bir karşılığı olacaktır. Cesaret erdemi adalet erdemiyle birleşmek zorunda kalacak. Güç merhametle barışmak durumunda kalacak. Çok keskin virajlardan geçeceğiz. Önemli değişimlere imza atmak zorundayız, gerçekleştirmek durumundayız. Bu kötü değil elbette. Bunu kötü olarak düşünmeyin. Zirveye çıkan yollar vardır ya, hani böyle keskin ve virajlı. Orada olduğumuzu düşünün lütfen. Birazcık yorulacağız ama zirveye çıkmaya çalışıyoruz. Nefes almaya çalışıyoruz. Yeniden yapılanmalar, başlangıçlar, sonlanmalar, tamamlanmalar var ve en önemlisi yapılan her şeyin hesabının verilmesi, hesabının sorulması ve ödenmesi var.
İyisiyle, kötüsüyle, kolaylığıyla, zorluğuyla hepsi eninde ve sonunda yılın sonuna geldiğimizde düze çıkalım ve nefes alalım diye olacak. Öyle bir tutulma ve öyle bir dönem ki bir yerden yıkılanın ardından hiç beklemediğiniz yardımlar gelebilir. Belki de sen kandırıp zafer kazandım derken elinden alınabilir. Yani erdemlerin keskin kılıcı her daim tepemizde olacak, tepemizde dönecek. Kazandım zanneden, kazanırım zanneden kötü kaybedebilir. Kendi adaletini dayatan ilahi adalete çarpabilir. Öyle bir tutulma var önümüzde. İlişkilerin en zalim noktasına gelinebilir. Arkadan dönen olaylar önünüze düşebilir. Asla söylemem, söyleyemem dedikleriniz büyük bir patlamayla ağzınızdan çıkan bombalara dönüşebilir. Diyeceksiniz ki ne çok olasılık saydın. Siz kendi olasılıklarınızı, içinde bulunduğunuz durumlara göre kendi olasılıklarınızı buna göre değerlendirebilirsiniz. Çok daha çeşitlendirebilirsiniz ama özünde değişmek, aklın başına gelmesi, kendin için iyi olanı ortaya koymak, ideallerine ilerlemek, hayallerini gerçekleştirmek, sorumluluk almak, yaşadıklarından ders almak, güçlü ve cesur olmayı, adil ve merhametli olmayı aynı anda başarabilmek gerekiyor. İşin özünde bu var. Hem ters hem düz köşe birçok konunun içinden geçeceğiz. Dolayısıyla da olasılık çok fazla. Siz lütfen yaşadıklarınıza bu gözle bakın. Hayatınızı bu gözle değiştirmeye çalışın. Yapmanız gereken kendinizi güvende gördüğünüz ama aynı zamanda mutsuz olduğunuz yerlerden çıkmak. Çünkü oradan gitmek zorunda kalacaksınız. Çok fazla direnmeyin. Hayatınızı yenileyecek ya da baştan ayağa değiştireceksiniz. Hepsi için uğraşacaksınız. Hepsi için koşturacaksınız. Mücadele etmeniz gerekecek. Elinizi taşın altına koymanız gerekecek. Ve bunu yapmadığınızda bir şekilde buna zorlanacaksınız ya da kaybedeceksiniz. Hani bir söz vardır ya, ya bu deveyi güdeceksin ya bu diyardan gideceksin. Tam da o sınırda duracağız. Bütün olacaklara sonlanmalarla gelecek başlangıç ya da başlangıçlarla gelecek olan sonlanmalar olarak bakabilirsiniz. O zaman bir düşünün. Hayatınızda ne sonlansın istersiniz ya da ne başlasın istiyorsunuz? Bunun için ne yaptınız ya da ne yapmaktan korkuyorsunuz? Bu tutulmayla birçok evlilik, ilişki, sevgi, saygı ve sadakatle sınanacak. Çok kariyer, gelecek hedefleriyle çatışacak. Yöneticiler liderlikleriyle sınanacaklar. Geçmişte yapılan hataların bedeli ödenecek, ödetilecek. Gizlenenler büyük bir patlamayla ortaya dökülecek. Kötülüğün ayağına inanın çelme takılacak. İş ki yapılan tüm kötülükleri, haksızlıkları ve adaletsizliği çaresizlikle kabul edip devam etmeyelim ve ettirmeyelim. Önemli olan bu. Evliliklerinde, boşanmalarında, birlikteliklerinde, yeni işlerinde her birinin bir anlamı olacak. Yaşanacaklar var, görülecekler var, o yolda ilerleyeceğiz. Aslına bakarsanız yaşadıklarımızla, yaşayacaklarımızla, içinde bulunduğumuz karmaşalar, hayata ürettiğimiz çözümler, aldığımız sorumluluklar, almadıklarımız, korkularımız her neyse, E, kolektif olarak dünyada yaşananlarla her birimiz, hepimiz insanlık tanımını yeniden yapacağız. Hatta insanlığı sorgulayacağız, insanlığımızı sorgulayacağız. Nasıl insanlarız onu göreceğiz. sekiz Nisan'daki yeni ay etkili Koç burcu güneş tutulmasıyla hikayelerimiz çeşitlenecek ve hayatımıza hız gelecek. Evet, tutulmanın etkileri böyle. Ee, biz bu etkilerden epeydir geçiyoruz. Dolayısıyla da yaşayacaklarımız çok da sürpriz olmayacaktır. Yeter ki hayata doğru yanıtlar verelim, doğru çözümleri üretebilelim. Bunun da özü kendimize güvenmek, kendimizi var etmek, kendimizden vazgeçmemekten geçiyor. Aynen Kuzey Ay düğümü Koç'un dediği gibi. Durmak yok, yola devam. Kendinize iyi bakın. Diğer tutulma videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.